Adana Öğretmenler Korosu. Kuruldu, aralıksız onlarca yıllar geçti. 41 yılı doldurdu. 41 kere maşallah. Atatürk'ün yolunda ilkelerini seçti. 41 yılı doldurdu. 41 kere maşallah. Adana sevdalısı koroyla kurdu bağı. Türk sanat müziğiyle sağlamlaştırdı bağı. Her telden söyleterek inletti ova dağı. 41 yılı doldurdu. 41 kere maşallah. Türkiye'de bir ilktir. Tek şefle hep yol almak, amatör korolarda ismiyle başta olmak. Federasyona girip onunla da ün salmak 41 yılı doldurdu. 41 kere maşallah. Sanmam ki hiçbir koro sen kadar olmayacak. Tek şefle, tek şefle tam 41 yıl yerin hiç dolmayacak. Değerli sazendeler hep burada olmayacak. 41 yılı doldurdu, 41 kere maşallah. Şef Faik Kasapoğlu, şefle söylenir adı. Seçtiği şarkılarda dillerde kalır tadı. Bugün varlığıyla var, yarın olacak yadı. 41 yılı doldurdu, 41 kere maşallah. Tek başına kurdu o, tek söz sahibi kendi. Solistler yetiştirdi, bizzat seçti, beğendi. Koro şefi azmiyle tüm zorlukları yendi. 41 yılı doldurdu, 41 kere maşallah. Müzik severler gelin, gamı kederi silin. Nezih bir toplulukta şarkı söylesin dilin. Bu koroda bulunmak, bu koroda bulunmak ayrıcalıktır bilin. 41 yılı doldurdu, 41 kere maşallah. Hülyalı bu koroda olma zevkini yaşar. Tüm korist solistlerle şarkıyla dolar taşar. Adana Öğretmenler Korosu'yla hep coşar. 41 yılı doldurdu, 41 kere maşallah. Daha, daha nice yıllara şefimizle inşallah. Şefimizle.